Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasanın en ucuz laptopu olan altı yüz C yani HOMETECH altı yüz C'yi tanıtmaya çalışacağım. İlk önce dış görünüşü böyle plastik. Burada bir HOMETECH logosu var. Arka tarafta batarya girişi böyle, kendisinin içinde çıkartmalı değil. Ee, vidalarla anca çıkartabiliyorsunuz. Hoparlörü gördüğünüz üzere bu kısımda kayma engelleyecek tabanlar burada. Şimdi içeriğini gösterelim. Hemen ekranı açalım. Bir şöyle gösterelim. Bilgisayarımızın tuşlarını yakından. Ekran bin seksen part, e, bin seksen oluyor, piksel olabiliyor. Gördüğünüz üzere Intel Celeron işlemcisi var. Yakından göstermiştim zaten bu kısmı. Şimdi çalışma hızını falan göstereceğim size. Hani mesela yeni sekme falan açtığımız zaman, e, nasıl bir işlev görüyor bakalım. İlk önce bir hemen şifremizi yazalım. Gördüğünüz üzere ekranın açılış kısmı böyle. Mesela bu laptopta ne yapabilirim hocam derseniz şunu söyleyebilirim. Word mesela indirebilirsiniz. PowerPoint varmış, tıklıyorum hemen. Ee, ben bunları indirdim ama bir aylık deneme süresi oluyor. Bunun crack'ini bilen varsa bana anlatırsa çok sevinirim. Mesela ödeviniz olur veya farklı bir şey olur. Bunları rahatlıkla yapabileceğiniz, ee, bir bilgisayar. Ee, daha başka anlatmak gerekirse internette rahat beş altı sekmeyi hani donmadan, e, kusursuz bir şekilde yapar mı dersek gayet de donmadan kusursuz bir şekilde, e, işleyebileceğiniz bir bilgisayar. Şimdi oyun testi yapacağız diyoruz ama oyun testini yapmamız için, e, hiçbir oyun bulundurmuyorum. Bu yüzden farklı bir oyun testi yapalım. Evet, oyun testimiz klasik. E, bu oyunu derken çıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar video performansına gelecek olursak birazcık bakın, bu huyunu sevmediğim bir bilgisayar. Gördüğünüz üzere mesela açıyoruz. Açtığımızda, e, ses düzeyini göstereyim hemen.
Ses düzeyi böyle olan bir e, laptopumuz. Birazcık kasmalar yaşansa da önerir misin dersen, hani ben aldım bunu yedi yüz seksen liraya. Hani yedi yüz seksen liraya telefon bile vermiyorlar, onu söyleyeyim. Şimdi bin iki yüz bin yüz liradır. Ona bile gerçekten artık sıfır telefon yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.